Tekerin altından vermiş. Arkadaş lan niye bir yer bak. Ben bu şasede şasede vurun ya. Şasede vurun şasede.
Sayın gençler.
Konuş.
Sayın gençler kaçın. Geberiyorduk kaçın. Çek benim durduğum yeri çek, öldüğüm yeri çek.
Cam dağın lan cam buz gibi. Hava alacağım mı?
Evet, güçleri fazla geldi, arabayı fazla <laughs> ısırdılar.
Abi.
Ben gidiyordum oğlum.
Salak da oraya oturmuş lan.
Lan ben de lan ben de üstündeydim üstünde. Tam şurada oturuyordum.
Abi ayağıma bak.
Şuraya çıktıydım.
Ben bastırdım öyle. Baktım
Tam orada oturuyordum ha.
bağırdı böyle. Baktım ne abin anahtarını bak geliyor. Ben de dinlemiyorum. Kafamı şöyle zıplar.
Lan çekmedin lan.
Arabayı deviren şahıs şu. Hakan Hakyoldaş. Neydi lan soyadı?
Takıldır.
Hakan Hakyoldaş, evet şu.
Lan damı çekme, damı kaçmaya yapalım lan.
Video mu çekiyor?
He lan.
Evet, arabayı da çekelim. İş görüyorlar.
Yükleyenimizi çekelim. O kadar çok yükledi, evet. Şu yükleyenimiz bu.
İnternet atalım mı?
Atacağız tabi lan. Bir de resim çek, kapatsın.
Sesi bir çektiler.
Sen çekeceksin oğlum.
Çektiler hep çektiler.
Sen önemli bize, onlar önemli değil, sen çek.
Dur motoru bir düzelsinler.
Ben tam şuradaydım, evet şurada. Çekin orayı da çekin. on saniye önce orada oturuyordum ve kalktım. İşte.
on saniyelik dünya.
Çekin lan.
Motorla gidiyor herhalde. Motor oluyor mu? Haydi. Haydi.
Kaldırıyor kaldırıyor.
Haydi çek çek. Buraları çek.
Böyle dur, ağır, ağır, ağır. Ağır.
Nereye kasıyor Hakan abi?
İndir indirsin. Kesin kesin kesin. Dur ağır. Götünü çekecek. Başka çaresi yok.
Kaç kaç kaç. Kaçın ya.
Götünü çekmesi lazım. Dur. Hafif hafif çekse ne olur?
Yok hala bak.
Abi.
Çek Hakan sen onu.
Hafif hafif çekse ne olur?
Bir takviye çek abi.
Hakan, Hakan birden kırmasa bir şey olmaz.
Bir takviye çek. Hakan. Hakan.
Hakan şu tarafa doğru gel. Takviye bir diyor bak. Takviye bir. Yavaş yavaş. Takviye bir.
Geçsin geçsin geçsin.
Çek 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 devam et devam et. Devam et.
Ali bırakma sen geri çek. Geri bu geri. Tamam.
Çektin mi kanka? Kurtarıcımızı çek. Kurtarıcımızı.
Dur dur hop hop.
Evet çek.
Düzeltsin motoru, motoru bir düzeltsin motoru.
Motoru bir düzelt ya.
Gel
Apo'yu da çek ya bizim işçilerin kralı.
Düzeltsin.
Bizim harı zeytin canavarı.
<laughs> Ne diyeceğim?
Ben de et canavarı.
<laughs>
Çek ben de et canavarı.
Çek yabancılarımızı çek.
Ya
Yabancılarımızı.
Evet Manisa'dan yardımı çek.
onlar onlar.
Manisa'dan yardım. Karşıda otoban yapımı var ama görünmez. İşçilerimizi çek değerli işçilerimiz.